İnanamıyorum. Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı? Satmamalarının bir nedeni vardır. Oh. <gülüyor> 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 Galiba biraz fazla yedim. Sen ne diyorsun? <laughs> Lezzetli şeker patilerimden de yemek ister misin? Tabii isterim küçük melek. <gülüyor> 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 Mabel, sana bir şey soracağım. Pirli bir evde takılıyoruz. Harika amcasına ulaşamıyorum ve bunlardan Tekini bile bu çocuklara söylersem, benim korkak olduğumu düşünecekler. Ne yapacağım? Ben söylesene. <laughs> Mabel? Gelecek geçmiştedir. İleri Yoshima. Mabel, sen onlardan kaç tane yedin? Elli bir. Üf ya, üf ya, üf ya. Öf.